Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Bugün bir TikTok trendi yapacağız.
Aynen.
Ve bu TikTok trendi Vogue Challenge.
Vogue Challenge ve biz makyaj yapmayı bilmiyoruz.
Niye?
Ben de bilmiyorum.
Oley. Süper, harika gerçekten.
Of.
Makyajımızı yapacağız. Sonra kıyafetlerimizi giyeceğiz. Ondan sonra da Vogue kapağındaki gibi çekim yapacağız ve sizinle de paylaşacağız.
Çok eğlenceli olacak.
Makyajla başlıyoruz. Şimdi ilk baş ne sürmemiz lazım size söyle.
Bildiğim kadarıyla ilk önce lütfen beni linç etmeyin.
Ben de şöyle bir fondöten tarzı bir şey var. Ee, altı bunu sürüyorum.
Gerçekten ben de makyaj yapmayı bilmiyorum. Şu an e, tamamen izlediğim videolardan yola çıkarak bir şeyler söyleyeceğim.
Ben hiçbir şey göremiyorum.
Bir de bende çoğu malzeme yok. Bana help. O
Tamam.
Okey.
yüzden. Herhalde bununla bu aynı işlevi görüyordur değil
Telefonumu şey halinde açsam olur mu?
Olur.
mi?
Ha?
Bununla bu aynı
Dur. Ne
Bu ne?
işlemi görüyor.
bu?
Bilmiyorum.
Bu e,
Bu
Fondöten bu.
şey.
fondöten şimdi bu kapatıcı.
Aynı şey.
Hayır, bu kapatıcı, bu fondöten.
Aynı şey değil.
Aynı şey yazmıyor mu?
Kapatıcı daha çok böyle işte sivilce, gözenek gibi şeyleri kapatmaya yarıyor.
Evet, ben biraz mor. Şuralarını falan.
Fondöten de daha çok e, yüz tonunu belirliyor sanırım. Lütfen linç etmeyin,
Evet, galiba öyle bir şeyler.
Ama
tekrar <laughs> söylüyorum.
Bak oha çok çirkin.
Bayağı felaket.
Bütün e,
Yani bütün gözeneklerimi görebiliyorum burada.
acım var.
<clears throat> Tamam, bu kapatıcı.
Nasıl süreceğiz bunu?
<laughs> Pamukla.
Elimizle süreceğiz.
Ya aslında normalde o şey
bunun
O süngerden bende yok.
süngerlerle sürülüyor ama pamuk.
Elime sür.
en bu arada, bu arada dur, dur.
Abi bana para.
Yağlı mı denir? En etli olan parmağın buymuş. Şu gerekirmiş ve hiçbir zaman böyle yapmıyorsun.
Wow, bu bilgiyi biliyor muydunuz?
Sadece şey yapıyorsun, pat pat.
Okay, man, I will do that.
O yüzden
Hiçbir fikrim yok ya.
Hayır, biz Sude'yle bay... Aa, bu işe yaramıyor Sude.
bunun içinde olduğuna emin misin?
O bitmiş <laughs> olabilir.
Sude.
Çıkıyor mu? Hayır.
En çok gözünüze batan yerleri kapatın zaten. Çok
Aynen öyle. Uhu, bakın a, pat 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 yapacaktık ben hepsini.
Adana.
<laughs> Bak. Ben buradan makyaj kursuna gideceğim.
Kalkar. Videoda daha mı iyi gözüküyor?
Hayır ya. Çekmeye çalış.
Aşkım hayatım böceğim.
Snapchat, Snapchat.
Snapchat'im yok, kullanmıyorum.
Wow, doğru. Ne olacak?
Gözaltı gözaltına sürelim. Batıcımı sürüyorum. Bakın beyaz parlıyorum. Oo.
<laughs> Telefonu niye kasıyor?
Ya telefon bozuldu benim. Ben bunu aynı gün iki kez düşürüp kırdım. Kırdım.
<gasps> Yazıklar olsun.
Hadi çocuklar çalışın.
Kesin linç yiyeceğiz. Çok net linç
Bayağı linç yiyeceğim.
Linç yiyebilirim.
yiyeceğiz.
Umurumda değil. Bir şey diyeceğim. Elimden alır mısınız? Bu bana fazla, ben bitti işim.
Nasıl görünüyorum?
Çok harika parlıyorsun şu an. O zaman Instagram'a hoş olur.
Bu felaket.
Okey.
Aa, ne yaptım buraya?
Nerenize sürdünüz pardon?
Sanırım saçım fon kapatıcı oldu.
Her yere. Çünkü benimki fondöten.
Tam üstüne bunun fondöten mi süreceğim ben?
Ben böyle bir şey yaptım. Şu an bunu niye yaptım bilmiyorum.
Fondöten sürdün zaten. Sürmedin mi? Ben...
Sürmedim. Tamam şimdi e, kapatıcımızdan sonra üstüne fondöten sürüyorum. Gerekli bilgiler bunlar.
Tabii.
<gasps> Saçımda!
Ben nerelere sürdüğümü unuttuğum için
Şimdi allık şeyiyle kapatıcıya yaydıracağım.
lütfen yapma.
Bakın fondöten. Hmm, çok güzel oldu.
<laughs> Lütfen yapma.
İyice.
Şimdi bu fondötenle kapatıcının farkı ne şimdi?
Evet, biri yorumlara yazabilir mi?
Ya anlattım ya.
Sanırım. Hayatımda ilk kez bu kadar kapatıcı sürdüm suratıma, şu an çok garip geliyor.
Ben de.
Hiçbir şey göremiyorum sivilce falan. Böyle ben <laughs> ben artık böyle yaşayacağım.
Sen bayağı sürmüşsün. Sen parlıyorsun.
Ben nereye sürdüğümü hatırlamadığım için birkaç yere tekrar sürmüş olabilirim.
Baksanıza sivilcem yok.
Ben şu an sivilcelerimi hala kapatamadığım için kapatmaya çalışıyorum. Yani ben karışık sürdüm. Siz de öyle yapabilirsiniz.
Acaba biraz daha sürsem ne olacak?
E, şöyle cildimi göster.
Bunu Alev çok iyi bilir.
<laughs> Fondöten bir kapatıcı.
Aynen. Aynen kanka.
Şu an çok hoşuma gitti bu iş.
Sen hala alık fırçasıyla sürmeye devam ediyorsun. Aşkım fondöten fırçaları var.
Sen sınava böyle gitsene.
Aa, bende fondöten fırçası var.
Ben de yok.
Bende de yok. Sude bütün yüzünü kapatmıştık.
İstanbul'da bırakmışım.
O hikayeyi anlatsana.
Biz Oya'yla bütün yüzümü...
Sude telefonda ne oldu? Hep bu renk miydi?
Oğlum öyleydi öyleydi.
Ha ben şey çok kırıldı belli olmasın diye arka planını böyle bir şey ayarladım. Artık insanlar gerçekten bozuk mu değil mi bilemeyecek. <laughs> Biz Oya'yla bir gün buluştuk.
E, Sude güzel hikayene de.
Benim suratımı fondötenle kapladık ama niye böyle bir şey yaptık hiçbir fikrimiz yok ve karşılarımda buraya koyalım mı?
Ama kaşları da, kaşlarını da hazır koyalım.
Tamam.
Şuraya bırak.
Söz vermeyelim. O fotoğrafı
Ah
Ben artık
ilk önce bir görmem
pardon.
ben artık çok iyi edit yapıyorum.
lazım.
Para karşılığı yaparım.
Aynı renk.
Çok fena şeyler yapıyorum.
Ne o? Ya bende bronzer falan yok işte, onları siz bana temin edin.
Çok fena şeyler yapıyorum.
Bende var.
O zaman e, yolla. Bir de onları nereye süreceğimizi söyler misin?
Nereye süreceğini biliyor musun?
Nereye süreceğimi de söyle.
Aa benim şeyim var. Kontür stick'im var.
Tamam.
Biraz şey hoşuma gidiyor arada.
Ben şimdi biraz kontür yapacağım.
Şimdi bana da öğretsene onu.
Sanki çok biliyor gibi. <laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Ne yapıyorum? Sen de şunu kapatıp burnunu
Bence bu hiç olmadı.
Aşkım kemiğinin üstüne sürmüşsün.
mu?
Nereye yapmam gerekiyor?
Altına.
Altına mı?
Olay gölgelendirme değil mi?
Sen daha iyi biliyorsun sen ya.
Tabii olay gölgelendirmeden başlar.
Ben kontür hayatımda hiç yapmadım. Kendime hiç güvenmiyorum.
İlk olur.
Okey. Çok daha tıkız olması lazım.
Sen başka kız mı kız mı?
O, o tıkız mıkız
<laughs>
Hayır ben anlamadım.
değil. Üstünde ne yazıyormuş? Evet, kontür şeyi, stiği.
Ben şu an şey demek istiyorum. Makyaj bilenler bu videoyu izlemesin.
Aman aman.
Bize şey, aman aman.
Sude senden daha kötüyüm.
<laughs> Bakabilir miyim?
Benim başladığım artworkler de başta kötü olur. Bilen bilir. Sonra
Hashtag visual arts student.
ya sonra şey olur, güzel olur.
sıfır yirmi beş astigmatım var.
Bu başka nereye sürülür?
Burun şuralar, şurası da galiba.
Şimdi ne yapılır? Ama o zaman kaş boyayacağım. Kaş boyamak için çok heyecanlıyım. Kaş boyamayı çok seviyorum.
Ben kaş boyamıyorum.
Boyayınca.
Kaş, kaşlarım normal kaş yani.
Çünkü zaten yeterince kaşım var.
Çok bir, bir şeye gerek yok herhalde. Şeyim.
Bu arada kaş boyayabildiğimi düşünüyordum ama onu da yapamıyormuşum <laughs> sanırım. Hadi şimdi gözünü yapayım Oya.
Çocuklar. Bana yapsam o zaman farı sana. Korkuyorum yalnız delme.
Ben de korkuyorum. Hadi bakalım. Aslında
Evet.
fena olmadı.
Bravo.
Merak ediyorum ne olduğunu şu an.
Ne oldu? Bakabilir miyim?
Kamera çekiyorum bu arada bu tarafı.
Bir dakika.
Azalttı eyeliner'ı.
Nasıl bok değil.
Farı sürünce bak.
Evet, güzel olmuş.
Para atıyorlar. Düşünsene, para atıyorlar.
Para mı atıyorlar? Evet.
Kullanıyorsun diye telif yer misin ki?
Bilmiyorum.
Ben konuşuyor.
Benim mekanım.
Bir şey diyeceğim, burası niye pembe oldu? Bir dakika.
Ya.
Bence o pembeyi ben yapmadım. Çünkü bu pembe değil.
Ya.
Aslında belki bir moda akımı falan çıkarırız.
Abi yapmayın. Bu ne düzelt. Benim bir tane çok sevdiğim bir renk var. Ben onu istiyorum da acaba getirdim mi?
Bizi almaya geldiler.
Bo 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 bo.
Highlighter.
Bakın bayağı Vogue şey oldum.
Bayağı Vogue'sun ha. Aa.
Yalnız bayağı güzel oldu.
Tamam, şimdi o zaman telefonu alıyorum. Şimdi arkadaşlar sırayla geçiyoruz.
Şu.
Benim makyajım bu şekilde.
Ha. <laughs>
Ve biz giyinecek yer aramaya gidiyoruz.
Oh.
Şimdi arkadaşlar giyinecek bir yer arıyoruz.
Yeah.
Böyle işte sitede böyle bu makyajlarla gezeceğiz gerçekten.
O kadar belli olan bir makyaj yok.
Sude. Bilmiyorum, ben yine de farklı hissediyorum. Yani ben çok makyaj yapmadım.
Hayır, çünkü yüzün daha ağır.
Bir işte.
Çünkü yüzünden fondöten, ben fondöten sürmeyi hiç sevmem.
Kamera arkası, kamera arkası.
Yeah.
Ayça. Poz ver. Poz ver, poz. Mesela arkadaşlar Ayça şu an nereye gidiyor? Okula mı? Plaja mı? Koşuya mı? <laughs> Sude. Fotoğraf çekilecek yer arıyoruz ama yok.
Ama yok. Çünkü her yerden kovuluyoruz.
Yani yok yani. Her yerden kovuluyoruz. İnsanlar biraz kaba. Öyle.
İnsan değiller.
Just a little.
Yani. Çekimlere başlayacağız.
Çok heyecanlı.
Wow.
Of, tam bir Vogue kapağı.
Abi ben fena olmuyor.
Vogue çekim. Biraz içine gir. Bak be. Aynen. Bak bir şey diyeyim, öyle dur. Sonra böyle yana yatır ve ifadesiz bir şekilde bak.
İfadesiz.
Of ama bak nasıl Vogue. Biraz yakınlaşacağım, korkma.
Korkma, ısırmam.
Abi ben gidiyorum. Ben bu iş için
Oh.
Evet.
Şu an video çekiyorum.
Ayça bana bak böyle bir.
Ya ben ne bileyim abi elin.
Oh my god. Yalnız güzel bir şey değil mi?
Ayağım böyle olması mı?
Normal fotoğrafı bence.
Chloe yapıyorum iki haftadır.
Yaz.
Bana biraz daha bak. Geriye doğru.
Victoria Beckham'ın klasik pozu. Yaz.
Ah bacağım kasıldı.
Oya spor yapıyor.
Fotoğraf çekiyorum.
Fit tarifler.
Yeah. Evet devam gençler. Sıra Ayça'da.
Oy.
Bir dakika şuradan çekeyim.
Aslında Ayça'nın güzel çekim, şeylerini çektik ama onları kameraya yakalayamadım.
Bak aynen aynen. Saçını böyle tut. Ay tam bir Vogue modeli.
Ayça dakikada bir gülüyor, o yüzden biraz sıkıntılar yaşıyoruz.
Kurutma makinesi tutsana. <laughs>
Yok artık, o kadar da beklemeyin.
Dur. Ay.
Aynen aynen aynen. Aynısını. Tekrar yap aynısını.
Bravo Sude kameramanımız.
Çok korkunç bir şey. Dur.
Ee, buradan ben bütün kameraman arayanlara falan sesleniyorum. Sude'de iş var.
Şuraya telefon numaramı bırakıyorum.
Ee, Ayça zaten model. Ee, ne yapayım bunu ya?
Oh.
Bir şunu bırakıp geldim.
Ne yapmalıyız?
Basıldık arkadaşlar, basıldık.
Bence sadece şu arkadaki lambayı
Ayça Ayça basıldık. Bir şey, biz de ikili üçlü de çekilelim mi?
arkadaki lambayı elim. Evet.
Arkadaşlar şimdi şu şey Vogue kapağını e, yapacak Sude ile Ayça. Bekliyorum gerçekten ne olacak bilmiyorum.
Ah böyle galiba.
Ben nasıl bakıyorum? Tamam ben sana yansıtacağım. <laughs> Hadi.
Dınınının, dınınını. Evet, mükemmel. Merhaba arkadaşlar.
Aa, Sude nerede?
Video... Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Umarım beğenmişsinizdir.
Biz çok eğlendik. Umarım siz de eğlendirebilmişizdir. Hepinizi öpüyoruz. Ee, şey, abone olup e, yorum yapmayı unutmayın.
Abone olup yorum yapmayı unutmayın.
Ve tabii ki bir like atmayı da unutmayın.
Bir abone.
Bir abone.
Beğeni. Bye bye.
Görüşürüz. Arkadaşlar yani Vogue buradan sana sesleniyorum. Beni almayacaksın da kimi alacaksın? Bak I B bile okudum ben.
Beni.
I B bile okudum.